Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Yogbox maceralarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, ne oluyor oğlum? Kemik ses şeyler sesleri falan geliyor. Ee, böyle bir ku kuleni, kuleyi keşfettikten sonra böyle bir yere gelmiştik arkadaşlar ve buranın ne olduğunu merak ettik. Burayı bir keşfedelim dedik. Şu aşağıda değişik değişik yerler var. Oha tavuk, orada ne geziyorsun tavuk sen? Şöyle bir şey yapacağım abi, buraya şöyle gireceğim. Abi niye takılmalar oluyor? Arkadaşlar bu Yogbox'ta biraz sorun var. Ee, bu modda. Böyle bazen takılmalar falan olabiliyor. Hani F P S düşüşü yaşamamama rağmen takılmalar oluyor yani, anlayamadığım bir şekilde. Şu an sabit F P S mesela. Şöyle çıkacağım arkadaşlar buradan. Orada bizi bekleyen tehlikeler olduğunun farkındayım. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Oha onlar ne lan? Oha sen nesin lan? Sen nesin lan? Hah tamam, öldü. Şunu ekmekler alayım sadece. Onu bile almaya gerek yoktu da. Oha kaç kişisiniz oğlum siz? Şuna odaklan. Oha öleceğim lan. üç kalbim kaldı. Temizledik tamam. Sağdan soldan kimse gelmesin. Bura ne oğlum? Balkonda ne yapıyorsunuz lan siz? Balkoniciler. Arkadaşlar bu arada daha fazla Yogbox istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Aha. Ben de ona göre videoları beğenmeye çalışacağım. Gel kardeş. Niye girmiyorsun oğlum içeriye? Sen de mi onlardan kaçıyordun? Sen onları tutsağı falansın diye düşündüm. Dışarıdasın sen. Sen onları tutsak mı ettiydin? Şimdi arkadaşlar buraları bir keşfedelim. Şuraya baktık, bir de aşağı inelim abi. Nelerle? Allah! Fare mi saldırdı? Tırstım bir an ha. Sen mi saldırdın lan? Ver lan o demir kılıcı. Sanki bir işime yarayacak. Yalnız bunlarda da bayağı malzeme düşüyor ha. Farelerden de kömük, kömük düşüyor. Kömür. Öl lan, öl lan. Ha. Tamam. Buraları bir keşfeder öyle gideriz arkadaşlar. Şuna bir şey konulmuyor değil mi? Şurada ne var? Hop yüzüne kapı kapatırım böyle. Hop yüzüne kapı kapatırım. Hop yüzüne kapı kapat kapanmadı. Abi abi. Önce şu diğer tarafa da bir bakacağım arkadaşlar. O ne lan? O neydi lan? Farenin kuyruğu mu? Bu ne oğlum? Fare yukarı tırmanıyor. Fareye bak. Oğlum lağım fareleriyle mi çalışıyorsunuz lan? Gel lan. Artistliğin kim oğlum? Farelerin arkasına sığınmakla olmuyor o işler. Fare sen de gel. Hah, senden biraz kömür düşsün de. Burayı bir aydınlat. Bir diğer tarafa bakacağım, öyle geleceğim arkadaşlar buraya. Abi şu bir de koşması falan filan bir düzgün olsa, ah bu modun. Ah bu mod tadından inmeyecek o zaman da. Aşağılara bir bakacağım arkadaşlar. Oh. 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 Heyecan dorukta. Yukarıdan da birileri geliyor.
Oha yok. Kim atıyor oğlum oku? Hoppa. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Öldü. Öldü. Buralar aydınlatılmıyor mu? Ne yapıyor? Şurada, burada ne var? Abi bu ne böyle? Yerin... Ooo, kitaplık falan filan var. Bunları kesin alacağım. Önce kitaplıklar... Hoppa. Ulan nereye girdim? Ben geri döndüğümü zannederken. O hayaletler falan var burada. Kaç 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 kaç. Aha bunlar öldürür beni. Sarhoş etti şu an. Hayalet vardı, öldüremedim onu. Aç aç aç. Lan bir git. Abi şu ile aşağıdaki diğerini biliyorum. O şey yapıyor. Kafayı falan bulandırıyor. Abicim şunu sağ tık yapıyorum. Niye açılmıyorsun? Yapıyorum. Niye açılmıyorsun? Hah. Allah Allah. Tamam ben kaçtım, oraya sonra uğrarız ya. Orada e, exit modundan bildiğim bir şey var arkadaşlar. Bunları topluyorum. Elmas baltalarım eşliğinde. Bunları bir toplayalım abi. Oo, buradan yukarıda çıkılıyor. Kitap bayağı lazım olacak arkadaşlar buraya. Aslında bunları sonra da toplayabilirim. Şöyle yukarı doğru da bakayım. Bunlar da mı kitap? Oha. Abi yüzlerce kitap var. Burayı bir işaretleyelim haritada. Nasıl işaretliyorduk? E, haritanın tamamını açamıyoruz muyduk? Şöyle enle açabilirim. Şöyle açıyoruz da işaretlemiyoruz. Gerçi belli yani. Şimdi birazcık daha toplayayım da şimdilik kitaplar falan bana lazım olabilir arkadaşlar. Büyü masası falan yaparız ya da bizim şeylere lazım oluyorsa. Buradan yukarı çıkacağım bir. Ne var ne yok buraya da bakacağım. Burada sadece kitaplar var herhalde. Biz buradan mı çıktık? Yok, buradan çıkıp yukarıyı kazdık. Ee, dur bakalım şuradan bir inelim tekrar. Diğer tarafa doğru gideyim o zaman. Burada zombiler falan filan var. Oradaki şeyi öldürebilirsem öldüreceğim. Hop. Şunu, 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 şunu. Şu çok tehlikeli, şu çok tehlikeli. Abi çok şu atıyor zaten. Hepsini şu atıyor. Abi öleceğim ya. Öldük, Allah kahretsin. Lan midem bulandı. Hah. Of. Canımın fullenmesi lazım da şimdi. Gerçi şeyim de dolmuş. Şöyle bir şey yapabilirim. Hızlı bir şekilde kaçmak. Gerçi kaçmak istemiyorum da şu an. Bunun arkasında ne varmış abi? Vay be, bura ne böyle? Oo, buradan bir yere çıkılıyor. Hmm, boş ver. O kadar <laughs> bir tane vurdum öldü. Şimdi ben buna yaklaşmadan nasıl öldürebilirim? Yayım falan var mı yanımda? Yok. Şöyle zikzak çizerek attığı şeyleri şey yaparak gel la buraya. Gel la buraya. Gel la buraya. Abi sen zombi değilsin ki sen niye? Hop kaç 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 kaç. Hop kapat. Abi nasıl vuruyor böyle?
Oha oha. Lan onun arkasına vurabiliyor mu o? Hop. Vay terbiyesiz. Abi benim canım niye bu kadar çok çabuk bitiyor ya? Of şimdi. Şunu kas, ben buna yukarıdan bir tane vururum. Oha bana vurdu lan. Domuz sesi çıkarıyor bu. Öldü. Ama kalbim çok az. Ben şunu büyük ihtimal öldüremeyeceğim arkadaşlar. Bu canla ve bu zırhla. Oo. Öldüremem. Saldırayım öleyim mi? Zombi sesi çıkarıyor adam ya. Oh, tipe bak. Oğlum bu ne işe yarıyor acaba? Allah Allah, bunu ne yapabiliriz? Şunları bir at, gözünü seveyim. Şunları bir at. Canım artınca saldıracağım arkadaşlar da. Nasıl, ne yapabilirim onu da bilmiyorum. Hadi oğlum art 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 art. Yemeğim falan filan var. Ölürsem de sıkıntı değil ya. Oha. Ben de diyorum ne atıyor bu, biliyorum bunu. Şöyle dolaşa dolaşa şeyleri saldırtmadan arkadaşlar. Şu şekilde şu şekilde belki bir öldürebilirim. Şunu, önce şunu öldür, tamam. Yakın, kendime yaklaştırmayacağım. Şöyle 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 öldürürüm herhalde. La öl artık, Allah Allah. Hah öldü. Vallahi öldü. Oha. Bir sürü şey düştü. Bir sürü şey düştü. Level'ım fırladı var ya. Ama mide bulantısı verdi galiba. Dört tane elmas düştü. İki tane parlayan karpuz düştü. Tamam güzel. Şu kemikleri falan filan da alayım. Belki lazım olur. Şunu at. Buradan başka bir yere gidilmiyor. Geri dönüp biraz daha keşif yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra eve gitmeyi düşünüyorum. Level'larım inşallah gitmez. Diğer tarafa baktık değil mi biz? Şuraya baktık mı? Yok bakmadık da ben burayı sanki bir yerden hat... Burada yaratık var. Şöyle yapalım bir saniye. Buradan bir yere gidilmiyor. Aynen. Açıl susam açıl. Buradan geri döneceğiz. Ha, yukarı çıkılıyor. Yani bitti mi? Allah Allah. Şu açmıyor değil mi bunu? Açıyormuş lan. Ha tamam. O ne lan? Aa burada bir şey var. Oha kurt adam. Adamını oha kurt olduğu kesin, adam mı bilmiyorum. Lan gelme. Buradan geçemiyor galiba eğilmeden. Dur bakalım öldürebilecek miyiz? Kurt adam, kurt, kurt adam. Öl lan. Ha şunu kırdık. Böyle bir saat vururum abi ben ona. Bundan biraz level gelsin. Kurt adam, kurt. Ölüm ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Öl artık lan.
Akıbet alırsın komasın beni. Israrla geliyor ha. Oo, altın elma düştü reisden. Yalnız buralar ne lan böyle? Buraları biz keşfetmedik ha. Şunların içinde bir şey var mı? Hoppa! Zırhlı. Hoppa. Yalnız açınca vuruyor. Abi fena vuruyor. Öleceğim, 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 öleceğim. Yarım kalbim var. Yarım kalbim var. Bunu yaklaştırma. Bir tane bile vuramaması lazım. Oh. Allah seni kahretsin. Ya şu işe yaramazlar atayım. Kemik şu an bence yaramaz işime. Şu da yaramaz. Bir sürü var zaten. Ee, başka başka başka. Şu da yaramaz. Tamam. Gerçi o yarayabilir de. Bu ne lan? Bunu almayacağım. Ha bu gördüğümüz yer. Karşıda da adamlar var. Egg Wars taktiği yapayım arkadaşlar. Hop yapamadım. Sen aşağı bir düş bakayım. Şöyle vurayım da aşağı düşsün. Hah öldü. Aşağı düşmeden öldü. Oluyor oğlum. Ha hala ölmemiş. Aşağı düşmeden ölmemiş yani. Ölmüş yani. Aşağı düşmeden. Neyse. Oha. Akşam olmuş lan. Buradan geri döneceğim. Keşfedilecek başka bir yer var mı diye bakacağım. Lavdan da uzak durayım. Bura kendi açılmıyor mu? Kırarız kardeş. Sıkıntı yapma. Yalnız bununla niye kırdım onu bilmiyorum. Şu kapıyı da at. Ben de durmasın. Demir kapıyla gezdiğini düşünsene normalde. Oo, altın elma kalmış burada. Ha tamam. Oha. Fareymiş ya. Allah seni kahretsin fare gibi. Nasıl tırstım. Tam burası geldiğimiz yer. Buraya bakmamışız. Sen ok mu atıyorsun lan? Okçu musun lan sen? Okçu musun lan sen? Ha. Tamam güzel. Buraya da bakmadık da yalnız buralarda bir şey yok diye düşünüyordum. Bunların arkasında böyle yerler oluyor mu ya? O da daha kapı açıp kalıyor. Oğlum kapı mı kaldı? Neyse ben buradan çıkayım o zaman. Arkadaşlar yok diye tahmin ediyorum bir şey. Ee, öyle tahmin ediyorum yani. Altıma blok koyayım değil mi? Niye uğraşıyorsam. Lan akşam girdik. Ay sabah girdik. Akşam oluyordu. Tekrar akşam olmuş ha. Tamam abi yemeğimizi bir yiyelim. O gelen ne lan? Ha, zombi reismiş. Şu ne? Ömürcek. Tamam abi şöyle gidelim. Köyümüze doğru. Aha. Şunu öldüreyim lan, belki bir şeyler çıkar. Şey oluyor, insan oluyor şu an. Seni bir öldüreyim de gece geri sen psikopatlaşma. Bunların sandıkta bir şey var mı? Yok. Sen gece geri psikopatlaşacağım belli yani. Çıbık düştü. Abi yalnız şeyin sesi çok geliyor bir saniye. Bura ne lan böyle? Oha.
Bir saniye bir saniye. Bura ne kadar garip duruyor değil mi arkadaşlar? Altı falan dümdüz. Yalnız burada akrepler falan var hiç. Oha, buralarda da var. Bizim köy nerede lan? Köyü kaybettik. Oğlum bunlar farklı köyler. Ha, bizim köy şu taraftaydı değil mi? Aynen. Haritanın tamamını nasıl açacağız arkadaşlar? Onu biliyorsanız yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sadece tabla ufak bir yer açabiliyoruz. İşaretleme falan da bilmiyorum ben. Onları da biliyorsanız yazın kesinlikle. Ve köyümüzü bulduk arkadaşlar. Bayağı bir şeyle döndük. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kurt adamı da yendikten sonra selamun aleyküm gençler. Hepiniz hayattasınız. O süper. Şimdi ben şu malzemeleri bırakayım. Şunlar bizimkilere yarayacak. Ya oha. Altın elma bir de şeymiş, büyülüymüş. Şunu at, şunu at, şunları at, şunu at. Al, şeyi buraya atmayacağım. Şunları at, çubuğu atma. Lan çubuğu. Hah, altın, altın da buraya atmayacağım. Yalnız dört tane elmasımız var. Şunu at. Ee, şunu, şunu, şunu kömür de lazım oluyor. Şunları falan. Tamam, bunları geri kalan da içeriye koyacağım arkadaşlar. Şuraya. Şu kazmayı da şöyle koy. Oha, üç tane olmuş bundan, süper. Ben bunu yan... Ha, ben bunu kendim mi? Yo. Nereden buldum oğlum ben bunu? Eski bulduğum herhalde. Şunu at abi, kazmalar bana şimdilik yeter. Şunları pişirelim. Şuradan pişirsem burada odun crafting table'da pişireyim aynen. <laughs> Sanki pişiriliyormuş gibi. Sanki gelirken görmemiş gibi. Heh, tamam. Şimdi gençler, işçilere, size demedim gençler diye, şu işçilere dedim. Gençler, size şimdi çiftçi yaptıracağım, tamam mı? Çiftçi yeri yaptıracağım. Ee, bana bir tane tahta ver. Ben yanımda tahta gezdireyim ya. Bırakmayayım. Şöyle bir tane çapa yaptırıyorduk. Hoppa, çapayı ortaya koyuyoruz ve su kenarına yaptıracağım arkadaşlar bu arada. Farmer'ı. Farmer's Hut. Şöyle. Ana, bunu da yaptırmamışız ve ben şunu bir öldüreceğim abi. Sen burada ne geziyorsun? Aa, birini öldürmüş. İki tane sandık düşmüş. Allah kahretsin seni. Ee, bunu evini yaptırırız. Farmer'ı da tam şuraya yaptırayım diyorum arkadaşlar. Çünkü şey, hatta yönü de bu tarafa bakabilir. Ya gerçi onun yönü falan yok herhalde. Çünkü arkadaşlar e, deniz kenarında olsan hani belki buralar iyice yayılır. Buna build house diyelim. Buna su vereceğiz bir kova. E, sanırım. Su vereceğiz. Çapa vereceğiz doğal olarak. Ben buna bir taş çapa yaparım. Taş var mıydı buralarda? Su, taş, çapa. E, hah, demir de var. Şöyle. Ah, bir de zırh yapayım bu arada. Bir tane bir kova su veririz. Bir kova yeter mi onu bilmiyorum. Su veriyorduk galiba. Vermiyorduk ya. Yok, su vermiyorduk. Çapa vereceğiz. Oha. Oğlum sen ne manyak bir şeysin ya. Nerede bunun yavruları? Yok. Taş da alayım abi yanıma.
Şuna bir tane çapa yapalım arkadaşlar. Kürek yapacağız değil mi? Bir de kürek aynen. Şöyle. Bir tane kürek yapalım. Su kova yapmayacağım çünkü yapmadan çalışıyordu kendi. Deneyeceğim gene çalışmazsa. Aa, şurası değil mi? dört tane işçi var ki of, deli olanlar nasıl çalışıyor. Şöyle at on tane, iki tane de tohum benden gene bulursam. Gerçi tohumlar evlerin içerisinde vardı galiba. Onlara bir bakayım abi. Evlerin içerisinde falan tohum şey yapıyorlardı diye hatırlıyorum. Belediye binasında bir seviye atlatsak güzel olabilir. Oha. Anca bunları almasın gitsin yararlı şeyleri alsın. Gitsin kürekleri kazmaları doldursun şu kargocu. Burada ne var abi? Hah güzel. Her evden biraz tohum toplayacağım. Şuradan da itibaren. Açıl susam açıl. Bir tane tohum. Gerçi tohum istediğinde şey demişsiniz arkadaşlar ha. Bu arada yorumlarınızı yine okuyorum hepsini. Ee, bir tane arkadaşımız şey demiş abi, hani şeyleri almana gerek yok. Geri getirmene gerek yok. Onun ihtiyacı olduğunda kargocu götürüyor işte kürek kazmayı falan alıyor ya. Kargocu veriyor onu demiş. Ee, inşallah doğrudur. Bu ne oğlum, zombinin beynini koymuş buraya ya. Ne yapacaksın oğlum zombinin beynini, terbiyesiz. Zombinin beyni olsa zaten zombi olmazdı. Hmm, tamam şurada yok abi, hiçbir yerde tohum yok ya. Allah Allah, tohum çok fazla oluyordu normalde. Kız niye tohum toplamıyorsun kız? Şöyle yapalım. Burada vardır. İki tane de burada. Kaç tane topladık? on dört tane topladık. Şuraya falan. Vallahi güzel. Şunun sandıklarına bakalım. Belki getirmiştir. Hiç sanmıyorum. Anca balta getirir bu aynen. Sadece balta getiriyor abi. Şu sandıkların hepsi boş. Ne yapıyor bilmiyorum. Öldüresim var vallahi. Bak dur bakayım. Ne getirdin? Balta mı getirdin? Abi geliyor boş gidiyor bu. Deli mi bu? Kafa mı güzel bunun? Need torch diyor madenci. Al. Torçlarım, kendi torçlarımı buna verdim. Ama yine de yaranamazsın abi. Şu fukaranın baltası, baltalarını da almış. At çekil önümden at, öldürürüm seni. Buraya kimse gelmedi mi oğlum daha hala? Ha, ev olmayabilir. Bir bakayım nüfus kaçmış. Ee, ev yoksa bunlara bir tane de ev yaptıralım. Uç. Hop sen de boş boş gezme lan, git bir şey ol. Burada var mı yine ömürcek falan?
Yes, sir. Again? Pleasure.
Siz de boş gezen boş kalfası mısınız? Ha, şey population'ı, nüfusu bir tane geçmişiz bile arkadaşlar. O yüzden hemen bir tane ev yaptırıyorum İşçilerimize. Yani yaptırmasak bile, daha sonra yaptırsak bile koyalım. Şey olsun. Hatta iki tane yaptıralım abi. Şöyle. Değil mi? Fazla fazla. Yalnız her eve bir kişi mi oluyor? O saçma abi o zaman ya. Her evde bir kişi yaşar mı? Koskoca ev oğlum. İki, üç, ikişer üçer yaşayın yani, öğrenci evi gibi. <laughs> Şöyle. Buraya doğru gitsin evler. Aynen. Şuraya bir tane yaptırayım.
Ha diğer tarafına da yaptıracaktık gerçi de. Ablacım bir git.
Not good enough, eh?
Ablacım bir git, tam şuraya bir tanesi. Şunlara böyle arkasına sırtına böyle ev yaptırabiliriz bu arada. Şöyle. Böyle evler gidecek arkadaşlar. Buralara doğru da gelişeceğiz. Kasabamız bayağı bildiğim büyüyor. Bunların arasında dediğim gibi hani bir ara yolda yapmam lazım arkadaşlar. Şu pişen falan filan varsa burada yemektir şeydir. Şu demirlerden bir zırh yapacağım kendime bu arada. Demir falan bayağı bir. Ha şey demir falan bulmuş mu ona da bir bakayım. Pişmiş balığımız var. Şu ne, nasıl madenler bulmuş. Demir kazma falan da vermiştik. Hiçbir halt bulduğu yok. Hiç çal bir, birkaç tane daha madenci yaptırayım ben ya. Gerçi madenciye falan da hiç gerek yok da. Şimdi bir tane pontul yapacağım. Ve bir tane de şöyle bot yapacağım arkadaşlar. Şunları bir giy bakalım. Bunlar da canı da bayağı iyi. Demir zırh olduk, güzel. Şimdi şunlar ne yaptı ona bakacağım. Bu arada iki tane sandığım var. Bunları da bir yere koyarız. Bitti mi işiniz? Yağmur yağıyor. Ahşap kalaslar diyor. Demek ki bitmiş ha bunların işi. Oraya herhangi bir çiftçi geldi mi? Gelmedi. Ha güzel. Şunun fıkaranın evini bir yapın ya. Şuna bir build house yapın, gözünü seveyim. Ana yanlış tarafa doğru yaptık. Dur dur dur. İptal. Değiştireyim onu hemen. Şöyle yapıp değiştirebiliyoruz galiba. Build house. Hah tamam. İnşallah değişmiştir. Ha, buradakileri almadı bak, aferin. Şöyle alacağım. Bu arada yağmur ya. Bu yağmuru bir kapatayım bir saniye. Dog'un Downfall mıydı? Ha bunda chat yok değil mi? Kapatamıyoruz mu o zaman? Bir yatabiliyor muyuz? Uyuyabilirim. İnşallah uyuyabiliyoruzdur. Yağmurda gerçi gece olmadan yatamıyorsun diyordu galiba. Abicim yağmuru mu dinleyeceğim ben şimdi? Şarıl şarıl. Allah inşallah devam etmez. Abi şu hala şey gelmedi. Bir tane işçi. Aha bir tane gidiyor. Hadi oğlum sen misin? James Robinson. Umuyoruz çiftçi olacak. Hadi bakalım. Tı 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 tı. James Robinson Reis. Hadi bakalım. Tı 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 tı. yetmiş bir odun, elli bir çimen, bir kömür. Ne diyorsun oğlum sen? Ne yapacaksın lan sen o, o şey odunu? Hah oldu işte bu. Hay Allah seni kahretsin. Hepsi para göz bunların ya. Hepsi para göz, al. Ödeyebildik mi? Ödeyem. Ne istiyordu? Antil bilmem ne diyordun lan? üç silver mı diyordu? Gideyim şuna üç silver getireyim. Ne para göz oldu bunlar arkadaş ya. Ver şuradan silver ver. Altın olmuyor mu? Silver'ım yok ki. Altını çevireceğiz o zaman. Silver'a şuradan. Ulan dolar da iyice yükseldi ya. Adamın asabını bozmayın oğlum. Silver kolay toplanmıyor. Bunlar her şeyi kolay sanıyor. Şunları da al. Oğlum yağmura bak, uyuz oldum ya şu an. Kesilmiyordu. Arkadaşlar chat açılmıyor ya harbiden. Al terbiyesiz herif al. Sana pay diyeyim al. Öde diyeyim al. Kafasına bir tane çakacaksın. Daha iş yapmadan para istiyor.
Allah'ım daha beyinden hasarı var. Yalnız bunlar birbirine çok mu yakın yapmışız? Galiba. Bu olmadı. Belki bunu öldürürüm, başka yere taşırım ya. İşçi öldürecek değilim mi emekçi? Bu ne oğlum? Aa, önce böyle yaptık bir de böyle yaptık ya. Saçmaladı bunlar şu an. Yoksa böyle miydi lan? Yok oğlum, böyle olma imkanı var mı? Girişi çıkışı yok o zaman bunun. Baksana saçmaladılar. Şunları kıracağım. Dur dur yardım edeyim dur. Şuradan gel şuradan. Saçmaladılar bunlar ya. Niye böyle oldu abi? Şöyle. Evin girişi burada değil mi oğlum? Sen ne yapıyorsun orada ya? Hayda. Bunun evin önünü bir açalım. E çık. Açık evin önü. Ne yapıyorsun? Parkur mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen? Allah Allah. Kır burayı da ya. Zaten şeyi engelliyor. Kır bunu. Burayı komple temizleriz arkadaşlar diğer bölümlerde. Sinir oldum ya, şuna bak. Bir hata yaptık diye insan hata bu kadar yüzüne vurulmaz ki. Ben bunu diğer bölüm temizlik. Akşam olmuş yalnız. Çıkmıyor girmiyor, saçma sapan şeyler yapıyor ya. Bir sabah olsun yatalım da. Ayar oldum ya. İyi ki bir hata yaptık ha. Şu paraları da bırakayım abi, yanımda parayla gezdirmeyeyim. Buranın şeyleri çok psikopat oluyor. Şunları da işçileri şeye bırakayım da. Şuradaki sandıklara. Bunlar gidiyor yine, yaptırmaya da yok, orayı kırdım abi, yapamazsınız ki. Şimdi kafayı yiyecekler Allah bilir ki. Bu builder hatı başka yere yaptırırım. Şunları at, bunu at, bunu at, bunu, bunu, bunu. Tohumu belki alırlar. Şöyle altında attık artık. Şöyle yapalım. Şu builder'ı nereye yaptırayım abi? Dur şuraya bir yere yaptırayım. Uzağa. Builder'lar burada ya genelde. Şu tepeye yaptırayım. Ya da şu arkada bir boşluk var mı? Yok. Ee, builder'ı nereye yaptırabiliriz başka? Şu dibe de yaptırmak istemiyorum. Böyle dar, daraltmak istemiyorum burayı da. Şu arka dar bir yeri yok mu lan? Harbiden yok ha. Abicim o zaman sen şuraya sığdıramaz mısın? Burayı düzleyemez misiniz? Düzlersiniz ya. Hadi bakalım. Hadi bir düzleyin burayı. Hadi bir düzleyin göreyim aslanlarım. Hadi yaparsınız. Arkadaşlar o zaman e, videomuzun sonuna gelelim. E, bu bölümde baya baya bir çalıştık. E, büyümeye devam ediyor kasabamız. Destekleriniz eşliğinde arkadaşlar. Videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın bu arada. E, ben de ona göre yani iki güne bir mi atayım, üç güne bir mi atayım videolara karar veriyorum. Hani Yogbox falan seviliyorsa hızlı atacağım. Ee, dediğim gibi videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.